Bak arıcılıkta çok para var.
Ne de?
Arıcılıkta.
Şenol Hoca diyorum hocam.
Tamam.
Ha. Arıcılık nereden çıktı? <laughs>
Şenol Hoca'nın yerinde olsam hocalığı bırakırım.
Ya.
Trabzon'da arıcılık yaparım. Yaylalar yukarı orada tereyağı, bal, peynir, pekmez. Ben sana söyleyeyim hepsi organik. Şenol Hoca ben sana söyleyeyim mi? Şenol Hoca antrenörlüğü bırakmış. Orada yani Şenol Hoca'nın bedeni duruyor. Ruhu falan durmuyor yani. Ben sana söyleyeyim. Şenol Hoca Trabzonspor. İyi bir Trabzonsporlu. Ondan hiçbir şüphemiz yok. Bana göre son bir iyilik yapıp orayı daha genç birine teslim edilmesi için vesile olmalı. Hiç Şenol Hoca'nın anlattıklarını zaten anlamamız mümkün değil de. Bir de işin başka taraflarına girince iş tabii daha da zorlaşıyor. Yani Şenol Hoca ile Trabzonspor bağı bana göre tamamen kopmuştur. Tarihinde Trabzonspor'un böyle bir 16. sırada olduğu bir dönem yok ya. Yazıktır ya.